Hepiniz hoş geldiniz. Bugün DSLR kameralar ile birlikte kullanabileceğimiz aksesuarları inceleyeceğiz. Bunlardan ilki Accsoon Seemo. Accsoon Seemo isimli cihaz DSLR kameralara telefonumuzu harici monitör olarak eklememize yarıyor. Bildiğimiz üzere DSLR kameraların bazılarının ekranı dokunmatik değil. Genel itibariyle de ekranları küçük oluyor. Telefonumuzu dokunmatik bir panel yaparak telefonumuz üzerinden bazı özellikleri kontrol edebilmemize yarıyor. Ayrıca bazı DSLR kameralarda kayıt sınırı mevcut. 10 dakika, 20 dakika gibi sınırlar mevcut. Bu sınırları kaldırmamıza yarıyor. DSLR kameraların HDMI çıkışını kullanarak Accsoon Seemo cihazına bağlıyoruz. Accsoon Seemo cihazından da Type-C ya da Lightning çıkışıyla Android ve iOS cihazlara görüntü aktarıyoruz. Ekranda da gördüğünüz gibi herhangi bir görüntü kaynağı, GoPro, DSLR kamera ya da bilgisayar gibi farklı görüntü kaynaklarını HDMI'dan Accsoon Seemo cihazına bağlıyoruz. Tablet ya da telefonlarımızda bu görüntü aktarılmış oluyor. Telefonumuzda da odaklanma asistanı, grid, histogram gibi özelliklerle görüntüyü daha iyi yönetebilmemize yarayan araçlar mevcut. Bu cihaz 1080 piksel 60 kare özelliklerinde videolar kaydediyor. H264 kodekle kodluyor. Burada da cihazı farklı açılardan göstermişler. Giriş çıkış bilgilerini paylaşmışlar. Bir diğer cihazımız da Atomos Ninja. Atomos Ninja, Accsoon Seemo cihazına göre biraz daha pahalı. 4K 10 bit video kayıtlar yapabiliyor. Cihazın üzerinde SSD depolaması mevcut. DSLR kameraların HDMI çıkışını kullanarak Atomos Ninja'ya bağlıyoruz. Atomos Ninja'nın üzerinde kendi ekranı mevcut. Farklı cihazlarla bağlantı kurabiliyor. Kablosuz olarak cihazların odak ayarlarını yapabilmemiz. 4K 60 kareye kadar 10 bit derinlikte ProRes formatında video kayıtları yapabilmeniz mümkün bu Atomos Ninja cihazıyla. ProRes formatı kayıpsız video kaydetmenize yarıyor DSLR kameralardan ya da aynasız fotoğraf makinelerinden. Bu da 100 megabitlerin üzerinde bitrate almanızı sağlıyor. Cihaz daha çok profesyonel kullanımlara hitap ediyor. Bu cihazların farklı olması sebebiyle size başka bir seçenek anlatacağım. Android işletim sistemi üzerinde qdslr Dashboard uygulaması mevcut. Bunu Android cihazınıza kurduğunuzda DSLR makinelerin USB çıkışından doğrudan Android cihazınıza bağlantı yaparak dönüştürücülerle birlikte Android cihazınızda dokunmatik panel olarak kullanabiliyorsunuz. Burada anlatacağım uygulamada yine DSLR makinelerin özelliklerini kullanacağız. Android cihazımız sadece dokunmatik ekran olarak bize yardımcı olacak. Videoyu yine DSLR makinenin hafıza kartına kaydedecek. Kullanmakta olduğumuz Nikon D5300 DSLR makine 1080 piksel 60 kare hızında 10 dakika video kaydetmeye izin veriyor. Fotoğraf makinemizin üzerine askı aparatı ekleyerek telefonumuzu fotoğraf makinemizin üzerine sabitleyeceğiz ve USB kablosuyla birbirine bağlayacağız. qdslr dashboard uygulamasıyla da DSLR makine ve telefonu birbiriyle haberleştireceğiz. Bu şekilde telefonumuzun dokunmatik paneliyle bütün ayarlara müdahale edebileceğiz. ISO değerlerinden pozlama ayarlarına, beyaz dengesine bütün ayarlara müdahale edebiliyoruz. Telefonumuzun dokunmatik ekranında herhangi bir yere tıkladığımızda fotoğraf makinesi tıkladığımız yere fokus yapacak. DSLR makinemizde optik görüntü sabitleme özelliği olmadığından el titremelerini görüntüye çok fazla yansıtmakta. Bunun için bir adet gimbal kullandığınızda çok güzel profesyonel görüntüler kaydedebilmekte olacaksınız. Bu şekilde eski model cihazlarımızda değerlendirebilmemizin önü açılmış olacak. Bildiğimiz üzere bu cihazlar çok pahalı. DSLR makinelerimizi bilgisayarımızda webcam olarak kullanmak istediğimizde örnek olarak kullandığımız Nikon D5300 DSLR kameranın resmi yazılım sayfasına giriyoruz. Buradan webcam yazılımını indiriyoruz. Shutter hızını ayarladıktan sonra da ISO'yu artırıp azaltarak görüntünün ışık ayarlarını yapınız. Daha sonra da DSLR kameranız kullanıma hazır hale gelmiş olacak. OBS Studio programını açtığımızda kaynak ekle bölümünden video yakalama aygıtı kısmını seçiyoruz. Oradan da Nikon cihazımızı seçiyoruz. Cihazımız bu arada bilgisayarımıza USB kablosuyla bağlı. Görüntü geldikten sonra görüntünün kenarındaki siyahlıkları alt tuşuna basılı durarak kenardaki çizgileri görüntüye yaklaştırıyoruz. Kenardaki siyahlıkları kaybetmiş oluyoruz. Görüntüyü de ekranın herhangi bir tarafına sürükleyerek ekranın hangi noktasında bulunmak istediğini bu şekilde ayarlıyoruz. Bilgisayarımızda ekran kaydı alırken harici olarak webcam özelliğini kullanarak DSLR kameralarımızı da aynı anda ekranımıza bu şekilde yansıtabiliriz. Anlattığım özelliklerin hepinize faydası olması dileğiyle. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.